Bugün pazar. Akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama vermiş olduğu mama için. Buradaki arkadaşlarımı da beslemeye geldim. Onlar da beni karşılamaya gelmişler. Şimdi hep beraber otellerin altından geçip karşı tepeye gideceğiz. Kömür, nasılsın? Bu da bizim güzel kızımız Karamel. Bizi görünce mutlu oluyor. Hadi bakalım. Hep beraber şimdi karşıya gidelim. Tamam mı? Karşıda size Nuray ablanın vermiş olduğu mamayı vereyim. Birbirlerine temizlik konusunda yardım ediyorlar. Gel Porsuk, sen de gel. Vay, Kömür Bey'e iki kişi bakıyor. Hem Zeytin bakıyor hem Karamel bakıyor. Hadi arkadaşlar. Bugün pazar ve akşamüstü. Artık akşam vakti. Buraya şu Boztepe ve Türközü mahallesinden geliyorlar. Köpekleri sevmiyorlar zaten ve bu kadar uzak bir alana, kayalıkların öbür tarafında Boztepe Mahallesi ve bu çukurun sonunda, vadinin sonunda da Türközü Mahallesi var. Oradan gelen, küfür etmiyorum, ilenmiyorum. Sadece nazik bir tabirle kötü insanlar diyorum. Kötü insanlar bu çalıların içine ve yuvaya sakladığı mamaları almışlar. Çuvalla falan ekmekler vardı. Onları da almışlar. Taksiyle gelirken getirdiğim su şişeleri vardı. 5 litrelik petler vardı. Onları da almışlar. Hani yuvanın da üstüne ayaklarıyla basıp yuvanın üstündeki tahta ve sopa parçalarını da alıp hepsini götürmüşler. Onlar orada tavuk besliyorlar. Koyunları var. Ona götürüyorlar buradan mamaları hep. Buraya koymamaya çalışıyorum. Ama taksiyle geldiğimde biraz fazla getiriyordum. Yuvanın içine koyuyordum ben onları. Ve yuvanın içinde de bunlar yiyorlardı. Gelip gidip yiyorlardı. Gelip oradan iki pakete yakın mamayı küçük küçük böyle parçalamışlar. Torbalarını yeni topladım. Alıp götürmüşler. Su kaplarını da götürmüşler.
İşte gördüğünüz gibi insan gerçekten çok kötü. Gerçekten çok zalim. Bunlar nasıl temizlenir bilmiyorum. Burada sessiz sakin insanlardan kaça kaça bir yer bulmuştuk. Böyle her gün gelip artık havalar ısınınca sürekli gelip kontrol ediyorlar. Kendi koyuncu var. Kendi koyuncu kendi koyunlarına götürüp yediriyor bu mamayı. Gördüm. Tavuklarına veriyorlar. Kendi bağlı köpeklerine veriyorlar. Onları da gördüm. Gidip rica ettim. Hep diyor dağdaki itleri mi besleyeceğim? Biraz da bizim hayvanlarımız yesin diyor. Yok mu mama, bize mama versene diyor. Adamın 30-40 tane 50 tane koyunu var, bizden mama istiyor ya. Utanmadan bizden mama istiyor. Buraya gelmiş buradan 5 litrelik pet şişeleri götürüyor. Hocam onları ben tavuklar köpeklere getirdim diyorum. Ne var ya, bizde de köpek var diyor. Tertemiz 5 litrelik pet diyor. Bim'den mi alayım götürüyorum diyor. Bir şey de diyemiyorsun çünkü gerçekten çok insanlığından çıkmış insanlar. Belediyenin ve partilerin beslediği insanlar bunlar. Niye bize vermiyorsun da köpeklere veriyorsun diyor. Yani bunlar, orada bir kızımız vardı. İsmi Deniz'di. 8 kişi nasıl tecavüz ettilerse köpeğe tecavüz etmişler. Hiçbir şey yapamadık. O kadar arsız insanlar. İşte memleketimin insanı 20 senede bu hale geldi. 30 senede bu hale geldi. Sağ olsun o tecavüz edilen Deniz'i de bir hanımefendi alıp götürüp gitti. Tedavi ettireceğim ben dedi. Çok zalim insanoğlu. O kadar arsızlar ki ben burada köpeklerin başına mamayı yemelerini bekliyorum. Köpekleri kovalayıp bu mamaları torbaya koyup götürüyorlar. Ne oldu kızım? Maskeciğim hadi yiyin. Hepsini bitirin. Hiç bırakmayın bak. İki ayaklı burada zombiler dolaşıyor. Bunlara bile muhtaçlar.
Fakir görünümlü zengin insanlar da işte yazıklar olsun. Ne diyeyim? Buraya kadar gelip köpeklerin mamasını çalan, suyunu çalan insanın ülkesine, memleketine ne faydası olur ki? Ekmekleri çalmışlar ya. Gülfem hocamın Elif hocamın vermiş olduğu ekmekleri çalmışlar. Bayat ekmekler ya. Maalesef bunlar da eğitimli köpek olduğu için hiçbir zaman saldırma ve ısırma davranışı yok. Koruyun mamalarınızı diyorum. Eğer köpekler şu dağın arkasına gitmişse bil ki hayırsız bir insanoğlu gelmiş buraya. Adi bir insan gelmiş buraya. Ve biliyorlar burada bizim beslediğimizi ve baktığımızı. Özellikle hafta sonu gelip sırtlarını alıp gidiyorlar. Yani görsen de bir şey yapamıyorsun. İşte şu alt taraftaki yuvayı da parçalamışlar. Yavrular olsaydı demek ki yavruları da öldüreceklerdi yani. Hiç vicdan yok. Hiç gurur yok, hiç onur yok. Haram helal ver Allah, bizim kızan yer Allah. Boztepe'de gecekondularda duruyorlar. Yazlık olarak oradaki büyük gecekonduları kullanıyorlar. Bahçeli mahçeli. Ondan sonra Türközü'nde de aşağıda da kışlık evleri var, apartman evleri. Bizim oylarımızla bütün o araziler onlara verildi. Ve onlar şimdi zengin oldu. Eskiden Şahin'e binenler şimdi Mercedes'e biniyor, BMW'ye biniyor. Utanmadan buraya gelip buradaki köpeklerin ekmeklerini, sularını, mamalarını çalıyorlar. Zaten zenginlik hırsızlıkla olan bir şey. Tahmin ettim ama köpeklerin hepsi korkudan yolun o tarafa kaçmışlar. Taşladılar demek ki. Ama bir sorun yok. Yani hiçbirinde dövmemişler. Bir sorun yok yani. Zaten yakalayamazlar. O tecavüz olayından sonra köpeklerin hiçbirini ben ve Sevda hariç hiç kimseye yanaşmıyor ve yanaştırmadık da zaten. Sürekli söylüyoruz kaçın diye, yanaşmıyorlar da zaten.
Bugün pazar akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama vermiş olduğu mama için. Sırtımda getirdim buraya kadar. Arkadaşlar burada. Gel Salkım, gel kızım sen de. Gel Salkım gel. Gel sen de bak, koyduğum mamaları ye. Burada süt de var bak. 10 litre su getirdim. Bir de bir paket süt. Teşekkür ediyorum Elif arkadaşıma vermiş olduğu süt için. Onu koydum gene bugün. Bir paketi daha var. İçin bakalım güzelce. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. İçin sütleri. Elif ablamıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Tabii su yok burada. Şurada yaklaşık 1 kilometre yakın ileride yol var. Orada evler var ama hiç kimse su vermiyor. Neden vermiyor? Anlamış değilim yani. Kenara su koyabilirler. O yüzden günde bir kez su içebiliyorlar. Su taşırken ben de taksiyle geliyorum buraya kadar zaten. Afiyet olsun bakayım. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Sıçık Hanım afiyet olsun. Doyur karnını. Nuray ablana teşekkür edersin. Tamam mı?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Gel. Gel, tamam gel, seni de çekeyim, gel. Gel. Afiyet olsun bakalım.